Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte korku oyunun içindeyiz. Bir bebek falan varmış. Bak bebekten de korkmayın ama. Neyse arkadaşlar, aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorumlarda da görüşlerinizi belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Başlayalım. Burası bebek bakıcılığında altın standart olan Chrome Chill Chair. Bir yeni müşterici mesela gelsin metodumuz. Küçük prens, prens, prens. Bizim işimiz, sen bana sal. Biberonu buzdolabında. Tamam. Oklit kuleleri daire 10 anahtar saksının altında. İyi bari, iyi hocam. Bu, oğlum bebek, siz bebeği buradan mı geçirdiniz lan? Sıçmış bu. İşemiş bu. Oğlum bu nasıl bir bebek? Bu değil herhalde ya. Daire 10 diyor. He 6'ymış, tamam tamam. Yani oğlum sizin bebeğiniz işemiş oğlum. Bakıcınız çok kötü. <laughs> Bu ne? 10 numara. 10 numara neredesin? 10 numara neredesin? 11, 10 numara, 19, 7 numara bu saksı, saksı buysa buna oğlum ne yediniz? Neyse abi şu saksının altında he, anahtarımı alıyorum. Kapının yalnız anahtar yeri yok. Ben bunu götür. Tamam, kapıyı açtık hocam. Açıyoruz. Nerede bizim bir... Oo, akıduk bakuduk. Oğlum hani tatlı dil yılanı da elinden çıkartırdı. Bakıcı yatma zamanı, çocuk böyle mi düşünüyorsun? Konuşabiliyor mu? 5 yaşında lan bu. Oo, aguduk buguduk, sen ne tatlı şeysin öyle. Neyse oğlum, evinizde değerli bir şeyler var mı lan? Ya ne de olsa kendi evim gibi davranacağım yani, bakıcı dediğin. Bakalım dolabımızda neler varmış. İyi bugün heh, biberonu burada. Gel, al gelmişken alayım, hadi yeni iyisin ha. Ne yiyorsun lan sen? Bu ne oğlum? Al bakalım. Ya böyle mutlu olur. Oha oğlum la haber verseydin de memleketi boşaltırdım. Yemin ederim şu ağaç var ya birazdan kurur. Gel gel altını değiştireyim senin. Gel gel. Ah diye böyle bir fırlatsam ne olur? Şaka ettim şaka. Beğin alt değiştirme masasına götür bebeği, alt değiştirme. O dolaptadır, şey banyodadır. Yani oğlum zekiyim. Seni şöyle koyuyorum. Neyimiz var bakalım şimdi? Bezimiz mezimiz. Sabun mabun sürsem orayı. Sabun. Heh bebek bezi. Altına mı düştün lan? Altına düştü herhalde. He, altına. Oğlum klozetin içine mi düştün? Sen ne ara oraya gittin? Oğlum öyle osurursan tabii. Aguduku buguduku aguduku. Şimdi üst odanıza bir bakalım. Kim burada, anam baban mı kalıyor? Bu ne oğlum? Bu senin odan herhalde. Baksana ne güzel bir. Oo, Ronaldo'yu da koyuyorsun. Sen Ronaldo'cu musun ya? Seni şöyle koyayım da. Seni şöyle bebeği. Oğlum yalnız fırlatmış gibi oldum mu? Kusura bakma ha. Sıkıntı yok değil mi senin için? Sıkıntı olamaz zaten lan. Şşş. Oğlum ben Adanalıyım ha. Allah'ın adamıyım. Oğlum öyle kalkma lan, sakin oğlum. Sakın sıçma, ağzının üstüne yapıştırırım bak. Bakalım bakalım şurada nelerim varmış. Ronaldo'yu getiriyorum sana. Al şöyle Ronaldo'yu da koydum. Hadi gidelim. Ben gidiyorum. Masal kitabını bul ve otur. Ya ne masal okuyacağım, bu kendi kendine bakar ya.
Garden, said the cat with much delight to lead inside.
Prens derin uykudaydı. Prens bir kedi yatağına atlayana kadar gizli bir bahçe buldum.
Explorers in the night all the golden pretty trees.
Bak Ronaldo bir gün dışarıda gezerken, hadi iyi uykular bebeğim. Ne güzel uyuyorsun sen.
Hadi sen uyu uyu. Gidelim televizyonumuzu izleyelim hocam. Şöyle şu kapıyı da kapatayım. Yani dur, ışığı da kapatırım. Cereyan yanmasın oğlum boşuna. Suyla mı veriyor? Şey ne suyu oğlum? Oh. Ya benim kuzeni arayayım da bir pes atak ya böyle karşılıklı. Neyse çok uykum geldi oğlum. Hadi ya neyse yatalım bari. Bebek ağlıyor lan, bebek ağlıyor. Oğlum bebek ağlıyor, yürü. Ha, yukarıdan geliyormuş oğlum dedim herhalde. Bunun içine saklandın sandım lan. Nerede oğlum bu bebek? Sesi her yerden geliyor. Bu evin yalıtımı çok kötü ya. Mühendisi, mimarı. Kapı nasıl açıldı oğlum? Bebek nerede? He bebek buradaymış. Nerede oğlum, bunun mu içindesin? Neredesin oğlum? Sen ne ara buraya geldin? He sürüklene sürüklene geldin. Sen seni ağlattı. Kim ağlattı? Ne gördün rüyanda? Messi'nin Ronaldo'dan daha iyi olduğu bir evreni mi gördün? Gel otur gel. Bebeği uyut, tekrar bebeği yatağa götür. Tekrar mı uyumak istiyorsun? Lan yürü lan yatağına. Çok ağlıyorsun sen. Hadi gel gidelim yatmaya. Hadi gel. Hadi gel. Ben seni bu sandım, çok benzemiyorsunuz mu? İkizler lan bunlar. Hadi gel yatağa. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ne? Bebeği doğru peluşu koy. Beşiğe doğru peluşu koy. He, Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro'yu koy diyorsun. O ne? He bunu mu istiyorsun? Oğlum ne oluyor lan? O zaman dur. Ay sana kedicik al hadi al. İçine koyamadım ama sen bilirsin yine de. Gülüyorsan sıkıntı yok. Sen uyumadın ama sen uyumayacak mı? Sen böyle mi takılıyorsun genelde? Yarın seni maça götüreceğim hadi ya. Hadi iyisin hadi. Benden. Benden bak. Hadi görüşürüz. Bak bak. Oğlum güzel çocuk lan. Hadi gidelim. Ben yavaştan bir tırsmaya başladım şakasız. Haydi televizyonumuzu izleyelim. Oğlum benim televizyon izleyince nasıl bu kadar uykum geliyor? Niye bu kadar uykum geliyor benim? Aa, çok uykum geliyor ya. Yalancıktan uyku modülünü yaptık. Çocuk gülerek bak bak komik değil mi? Bakıcı sana bunu yapma demiştim. İkinci gece. İyi uykumuzu almışsak sıkıntı yok hocam. Evet minik bebeğimiz neredeymiş? Neredesin? Bu çizilerim sen. Ya bu nasıl bir düzen lan? Pardon götümüze 10 dolar girdi. 20 dolar oldu. Ne oluyor lan? Kim lan bu? Ya oğlum rüzgar çarptı rüzgar. Biberonu aldım götüme. Hadi ben bir kahve içeceğim ya, kahve yapacağım neyse. Biberonu. Kapıyı kilitlem. He rüzgar çarptı, oradan anahtar çıktı, oradan o geldi, oradan bu geldi. Ortada birleştiler. Neyse biberonu bulacağım. Şimdi biberonu nereye koyduk biz? Biberon. Biberon nasıl havada uçuyor? Ben herhalde rüyada mıyım? Ben şu an rüyadayım ya. Ondan oğlum biberonu bebeği vermeye gidelim. Haydi. Agudugu bugudugu agudugu dugu dugu. Uçak geldi geldi geldi. Uçak geldi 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 geldi. Al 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 vermiyor. Ben içeceğim ki ben içeceğim. Çocukla çocuk olmayacağım. Yere git lan. Ya 50 kere diyorum haber ver ya. Haber vereceksin bak. Koş koş lan, nefes alamıyorum. Öldük. Öldük oğlum öldük ya. O ne lan öyle? Ben rüyadayım abi, rüyadayım. Net rüyadayım bu arada. Net. Gel gel. Benimle oyun mu oynuyorsun sen? Külot benimle oyun oynuyor. Ne? Bak oğlum sen ne alaka? Kitapların arasında külot. Sen aşçı mı olacaksın? Böyle ekipmanlarımı alayım. Ormana gidiyoruz. Külot avlamaya. Kilot gel buraya kilot. Kilot. Benden kaçamazsın ki, ben Ronaldo gibiyim. Atayım çevireyim 2008. Kilot. Kilot 50 kere dedim salak. Seni böyle elinde sonunda yakalarım. Bu ne? O ne oğlum? Ne oldu? Deli. Deli kilot seni. Ağla kokutmuş ya. Hiç mi durmaz bir insanın götü susadın mı? Kafanı şaka ettim tabii ki de. O ne? Sen az önce bir şey...
O neydi? Flamingolar niye bu kadar ziyaretçi rehberi? Haydes'in rehberi. Saygınlı. Ben kitap okumayı seviyorum. Ondan dolayı. Az önce ne oldu? Gel. Bebeği yatağa götür. Bu bebek de oğlum mübarek. Kaç gündür yatıyoruz ya biz? Gel hadi burada yat. Hadi annenin yatağında yat. Oo oğlum bu ailecek Ronaldo'cusunuz ya. Oğlum yok mu lan bir Ronaldo? Oo acil durum. Acil durumda camı kır. Acil durumda. Bu nasıl bir emzik oğlum? Emziğiniz bile pahalı la. Siz var ya, siz zenginler var. Bizim zamanımızda böyle emzik yoktu ha. Sen var ya gel biraz da şurada otur. Oo pozlara bak. Where are you? Where are you? Bir kere daha seni aşağıda görürsem, hadi giriyorum ben. Masal kitabını al. Masal kitabının da tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi. Ama büyük kırmızı gözleri onu... Ne oluyor? Manyak mısın ya? Kim pencereye açıktı? O rüzgar nereden geldi? Ya sen de ağlama ağzını, ben bırakıyorum lan, istifa ediyorum. Al sen kitap kendi kendine oku lan. İstifa ediyorum ben, gidiyorum. Atma lan bana. Atma sana lan. Vallahi Türkiye'yi buldum. Yaşasın. Senin ismin ne olsun biliyor musun? Benim yanımdayken senin ismin Celil olsun. Celil. Celil. Bak ben burada oturuyorum. Ya oğlum artık gerçekten bir televizyon izlemek istiyorum ya benim. Dizim başladı oğlum. Dizim başladı. Bir salmadı lan şu bebek. Dizim başladı. Oo sipariş vermiştim. Güzel oldu. Çift lavaş döner sipariş. Kim gelmiş bakalım. Kapımızı açalım. Oo gelmiş. Şunu şöyle koyduk. Gel senle izleyelim gel. Televizyon izleyelim ben. Hemen seni şöyle koydum. Oh sonunda ya. Televizyonumu izleyebilirim. Üçüncü gece. İyi geceler tatlı rüyalar. Sana rüyalarımı göstereceğim. Oo bu da masal okumaya başlayacak. Güzel. Güzel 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 güzel. Ne oluyor? Çok çok yağmur yağıyor. Televizyonu kapat şimdi. Bunların fişlerini çekmem lazım. Benim televizyon bozdu. Şey neyse bebek ağlıyor. Dur benim görevim bakıcılık oğlum ben. Gel gel bebiş gel. Bir şey yok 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 yok. Sadece Şimşek. Şimşek McQueen. Önce ışık gelir sonra gürültü gelir. Neden? Çünkü ışık hızı en hızlı bir birim midir? Ben de bilmiyorum. Neyse iyi geceler. Gidelim artık bir kapımızı. Ya, gerçekten çok acıktım oğlum. Acayip acıktım lan. Muz falan kesmez beni. Benim acil bir döner möner çift lavaş arası. Şimdi neyimiz var hocam? Menemen yapacağım. Yanında da bir çift lavaş. Mantımız varmış, salamımız varmış. Bir ekmek arası yapmam lazım. Dur ekmeğimiz tamam. Ekmeğimizi aldık. Jambonumuzu aldık. Tabağımızı alalım hocam. Tabağımızı alalım hocam. Tabağımızı alalım hocam. Tabağımızı al. Tost makinemizi açıyoruz. Peynirimizi alıyoruz. Ekmekle baş. Pardon. Önce peynir mi koyarlar aman. Şunu da şöyle kapatıyorum. Oo, 10 numara tost yalnız ha.
Altı üstü bir tost ama altı üstü bir bu domatesdir bir biberdir ya. Kapat. Neyse abi dur yumurtamıza devam edelim. Bari bir salam malan bir şey. Bana kim neden söylemiyor bu evin gizli bir bölümü var diye. İlla yani. Algıcım. Kimse var mı? Celil. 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 Bu ne lan? Wanted mı? Babysitter wanted. Bak İngilizcemde bak İngilizce telaffuzu bak 4. sınıftayken İngilizce telaffuzumu öyle bir arttırmıştım ki 4. sınıfta İngilizce görmedik. Aman aman nerelere geldik. Yakalarım seni. Soğutucu. Soğutucuda kal. Soğutucuda. Celil geldim. Beni. Madem dünyaya dargındın, mamudo kurban niye doğdun? Önce duyamadım. Sus lan. Senin de var ya. Lan binayı boşaltmışlar şu kokundan dolayı. Bina boş. Bebek bina boşalmış. Oo! Abi minik bebeğim dedik de bu kadar da minik değildin am. Gel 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 seni yakalayacağım ki oğlum benden daha hızlı değilsin. Ben 2008 Prime Ronaldo'yum lan. 2008 Prime Ronaldo. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Prime Ronaldo kesmiyor mu seni? Eden Hazard, Chelsea 2019. 2019'da gerçi Real Madrid'deydi değil mi? Ya bebek dur artık lan. Dur dur dur, emziğini vardı. Senin bir emziğin vardı. Ama sen de şu kapıyı şöyle açarsan. Gel gel gel, neredesin? Neredesin? Ben seni yakalayacağım ki şimdi. 2008 Prime Ronaldo diyorum oğlum sana. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu oğlum? Her firavunun bir Musa'sı vardır. Aklınız. Hadi gel hadi gel. Hadi bir şey demedim sen. Bana öyle bakma. Akuduku bukuduku. Şey. Galiba yerleri değiştik. Neyse güzel bir masal oku bari. Gel oğlum lütfen gel ama ya. Güzel bir masal oku bari ya. Gel şuraya. Bak her yemin ederim hiçbir şeyden korkmadım. Şu kapı kapanıyor ya altıma. Yemin ederim yeni oyunum. Oğlum voleybol ya seni yalnız iyi smaç basıyor ha. Bir koyun, iki koyun, üç koyun, dört koyun. Hadi bakalım başlıyoruz. Ne kadar çirkin bir. Oğlum koyunu da bu ne? Şu filmleri azaltalım ya lütfen. Ama sen de yani. Abartmıyor musun? Ne yapıyorum lan ben? Biz yalnızca. Ben nerede? Oo, uzaylılar mı geldi lan? Uzaylılar geldi herhalde. İyi geceler mi? Benim uykum gelmiyor ama ya ben moruk ben oyun oynayacağım. Moruk ben oyun oynayacağım da sen de ben belki uyumak istemiyorum.